Selamlar tayfam, merhabalar. Servet var. Eşit ağırlık 331.si olup şu anda Boğaziçi Hukuk'ta, hatta videoyu bitirir bitirmez pizzasını yiyip, yersin değil mi? Bak pizza geldi.
Yeriz hocam.
<laughs> Tamam.
Beraber.
Sonrasında hocam etkinliğe yetişeceğim diyen Servet, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Biz senden bir gün yönetimini istiyoruz.
Tabii ki hocam.
Geçen yıl Aralık, Ocak dönemlerini hatırlamaya çalış lütfen. Okulun var, okuldan çıkıyorsun, sabah kalkıyorsun, teneffüste ne yapıyorsun, eve gelince ne yapıyorsun, hafta sonu ne yapıyorsun? Ben çoğunu çok iyi biliyorum da gel şunu ana kanalda herkese duyuralım da senin gibi gençler derecelerini yapsınlar istiyoruz. Hazır mıyız?
Tabii. Hazırız hocam.
Bir pazartesi sabahına uyandın ya da salı sabahı, hangisini?
Salı olsun hocam.
Salı sabahına uyandın, ne yapıyorsun? <clears throat>
Hocam ilk uyandığımda tabii normal yüz yıkama falan oraya geçiyorum.
Bunlar bir dakika, bunları anlatacak mıydık ya falan diye.
<laughs> Onunla ben kaçta uyandım?
Tabii ki anlat, sıkıntı yok. Kaçta uyanıyorsun ama?
Dersimiz 8.15'te başlıyordu.
Tamam.
Okul yakın olduğu için bir o 20 dakikada yürüyordum ben.
Hı.
Ama deneme çözmem gerekiyordu. Hani ileriki saatlere bırakmak istemiyordum. O yüzden 6, 6.30'a yakın kalkıyordum.
Hı hı. Süpersin. Her sabah güneşten önce bu uyanış var.
Evet.
Bir branş denemesi.
Türkçe ile başlıyordum.
Türkçe. Hep yetişiyor muydu?
Türkçe'ye yetişiyordu çünkü zaten soğuk oluyordu havalar.
<laughs> Sivas olunca tabii.
Soğuk olmadı.
Sivas olunca söyle istersen.
Tabii <laughs> eksi 20.
<laughs> Yani mevsimi sonra öyle. Zaten hep soğuktu falan diye.
Yani normal mevsimde şey okula gidiyordum ben.
Aha.
Okulda çözüyordum. O zaman zaten yolda süreyi hani erkenden geçirdiğim için şey Türkçenin yanına matematiği de atıyordum.
Çok güzel.
Ama evde çözdüğüm zaman Türkçe atıyordum. Bir gün fen, diğer günde sosyal branş denemesi atıyordum bir tane.
Çok güzel.
Bu
Branş denemeleri her gün ama var gündeminde.
var.
Süpersin.
Türkçe haftada 4 gün vardı. Matematik 2 gün vardı. Çünkü yayın sınırı vardı. Hani o yüzden öyle yapıyordum bunu.
Ay, olmasa onu da atardım diyorsun yani.
Atardım kesinlikle.
Harikasın. Peki sonra okula gittik.
Sonra okula gidiyordum. Okula giderken sabah müzik dinliyordum, sevdiğim müzikleri. O ayrıca motive ediyordu.
Süper. Çok güzel.
Hem sabahki yorgunluğu alıyordu.
Sivas türküleri mi yoksa genel?
<laughs> Yok hocam genel.
<laughs> Tamam.
Okula gidiyorduk. Sonra bazı derslerde hocamız izin veriyordu bize.
Hmm.
Yani illa o dersi dinlemek zorunda değildim. Mesela arkaya geçip matematik çözüyordum, deneme çözüyordum kulaklığı takıp.
Ne güzel ya. Çok güzel.
Sabah yetiştiremediysem mesela bir sosyal denemesini o zaman çözüyordum.
Süper. Sınıf ortamı da buna müsait ama değil mi? Kavga eden, gürültü çıkaran var mı?
Değil. Vardı ama çünkü hocam ya buna yapacak bir şey yok.
<laughs>
Elimde değildi. O yüzden hani ortama uyup yapmam lazım sadece.
Yani. Değil mi? Tak kulaklığı, çek kapşonu, bu kadar.
O yüzden görevimi yapıyordum. Aynen öyle.
Hı hı.
Arkaya geçiyordum. Benim her zaman bir şey derslere özel kolay bir yayınım vardı. Kolay ya da orta seviyede.
Hı hı.
Teneffüslerde ve derslerin içinde onu çözüyordum. Deneme çözmediğim zaman.
Hı hı.
Özellikle matematikte bu çok oluyordu. O sayede biraz fazla kitap bitirdim.
Çok güzel. Peki o teneffüslerde çok ağır gelmiyor muydu? Yani az önce ders bitmiş. Şimdi teneffüse girdik 10 dakikada hani artık şey yorumlara gelebilir. Ya abartmasın falan da diyenler <laughs> olacaktır.
Şöyle oluyordu hocam. Derste mesela matematik soru çözdüysem yapamadığım soruyu hocama götürüyordum. O arada zaten diğer hocalarda sohbet muhabbet de oluyordu. Dinlendiriyordu aslında.
Çok güzel.
Ki hocalarımız o açıdan iyiydi yani böyle direkt hoca öğrenci şeyinden ziyade mesela soruyu bazen dalga geçerek çözüyorduk. O güzel oluyordu.
Ne güzel ya.
Yani o şekilde dinleniyordum zaten.
Hocalarına buradan bir selam çakabilirsin bu arada. Hani ana kanalda yayınlayacağız bunu.
Tabii hocam. Hepsine çok teşekkür ederim ayrıca. <laughs>
Eyvallah. <laughs> Okulun adı neydi?
Sosyal Bilimler Lisesi Sivas.
Tamam, Sivas.
Devam edelim. Buyur.
<chuckles>
En son teneffüslerle çözüldü.
Evet.
Okul bitmeye doğru ilerliyoruz şu anda.
Öğle arasında bazen bazı günlerde şey oluyordu. Mesela beden dersimiz denk geliyordu.
Hı.
O zaman TYT matematik denemesini sabah çözmek yerine öğle arasına atıyordum.
Hmm.
Hem sabah yoğun geçmiyordu, günün sıkkınlığı olmuyordu.
Çok güzel.
Hem de öğle arasını verimli geçirmiş oluyordum.
Harika.
Yani gün içinde olabildiğince verimli şeyler yapmaya çalışıyordum.
Çok güzel.
Sonra eve gidiyordum. Eve gittiğim zaman uyumam gerekiyor. Çünkü hani erken kalkıyorum.
<chuckles> Bunu o kadar net ki uyumam gerekiyor yani yapacak bir şey.
Gece de ya uyumadığım zaman çalışamıyordum.
Kaçta döndün eve mesela? Tam saat versen.
4'te evde oluyordum.
4'te evdesin.
Evet, şöyle bir şey de var, taktik de var hocam. 20 dakika uyku diye.
Heh.
Kahve içiyordum, 20 dakika uyuyordum. Zaten o sürede hani hafif daldığım için uyandığım zaman çok enerjik başlıyordum.
Hmm. Bunun bilimsel bir dayanağı var mı?
Ya bunu var, YouTube'dan araştırabilirler.
YouTube'dan <laughs> bilimsel dayanak.
Evet hocam. <chuckles> Yani orada da <chuckles> bazı profesörler falan anlatıyor yani bunu.
<laughs> Bir bakın bir video çıkar elbet karşınıza falan diye. Tamam, buna bakacağım özellikle çünkü yapılan bazı bilimsel çalışmalar diyor ki mesela 16 sularında uyku iyi değil diyor.
Değil. Ama 20 dakika olduğu için çok etkilemiyordu.
<laughs> Ben onu ayarladım hocam diyor.
<chuckles>
Tamam, süper. Yani herkes için tavsiye bu tehlikeli olur, o yüzden söyledim. Yoksa seninkine sonuna kadar saygı duyuyorum.
Tabii hocam. Onu yapıyordum. Bizim ev kalabalık olduğu için kütüphaneye gitmem gerekiyordu.
Eve döndün, uyudun, çıkacaksın yeniden.
Evet.
Hı.
Yani kütüphane bir yarım saat sürüyordu. Ama hani evde verimsiz geçeceğine bari orada verimli geçireyim diye yapıyordum.
Süper, çok iyi yapmışsın. Harika.
Kütüphanede 5 gibi oluyordum.
Tamam.
5'te başlıyordum matematiğe. Her gün ben özellikle matematikten başlıyordum. Çünkü ileriki saatlere kaydığı zaman hem anlamıyordum hem de sıkkınlık oluyordu normal.
Hı hı. Burada duralım ama. TYT'nin Aralık ayında geçen yıldan bütün dataların bizde var biliyorsun, verilerin ve 80 ve 100 arası mor renkte.
Evet. Evet.
AYT'nin de mor renkte. Kütüphaneye gittin, matematik hangi matematik?
AYT matematik.
Heh, onu açalım.
TYT'yi geriye bıraktım.
Zaten branş denemesi çözüldü.
Evet.
Branş denemesi çözülmediğinde <clears throat> akşama kalma tehlikesini yaşıyor muydun?
Yaşıyordum. O yüzden hani özellikle Türkçeyi akşama bırakmamaya çalışıyordum.
Süpersin.
En kötü hani sosyal falan çözmeyip sadece Türkçeyi akşama kadar yapmaya çalışıyordum okulda.
Çok güzel. Matematikle başladık. Akşam saat şu an 5 suları.
Evet. 5'te başlıyordum hocam. Öncelikle video izliyordum. Bu aylarda zaten konularım bitmek üzereydi. Mesela integralde birkaç eksiğim kalmıştı. Geriye dönüp videolar izliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Hem dinlemiş oluyorum yine de o arada.
Çok güzel.
Bir saat falan video izliyordum. O arada tabii ki notlar falan da alıyordum kenara. Hani üzerine düşünüyordum soruların.
Hı hı.
Daha sonra 3D'den orijinalden soru bankası çözüyordum bir saatte.
Çok güzel.
Yani o da yaklaşık 5-6 test oluyordu. Anlayarak çözüyordum. Video çözümlerine de bakıyordum tekrardan.
Süper.
Matematik bittikten sonra ben haftamı şöyle planlamıştım. Her gün matematik vardı. 2 gün edebiyat, 2 gün tarih, 2 gün coğrafya olarak planlamıştım.
Çok güzel. 6 günü resmen böldün orada.
Evet. Daha sonra mesela edebiyat olduğu zaman Kadir bazı video Kadir Hoca'dan bazı videoları izliyordum.
Kadir Hoca'dan. <laughs> Çok güzel. Kadir Hocama selamlar.
Daha sonra hani tekrar ediyordum. Soru bankası çok çözmüyordum. Hani sevmiyordum. Ama onu son zamanlara doğru sıklaştırmaya başlamıştım.
Çok güzel.
O yüzden hani 2x alıp videoları hem zamanım kısa sürüyordu.
2x önemli orada. Evet. <chuckles>
Kısa sürüyordu hem de sıkılmıyordum.
Aha.
Hem video izleyip hem de tekrar etmiş oluyordum.
Çok güzel. Saat kaç oldu şu an mesela? 10'a doğru yaklaşıyor muyuz?
Yani 5'te başlamıştım.
8, arada tabii mola veriyordum bir yarım saat.
Hı hı.
Şu an 9 civarı oluyordu.
Çok akşam yemeği yedin mi bu arada evden çıkmadan yoksa akşam yemeğini oraya mı?
Evde yiyordum.
Ha, evde.
Biraz onu aksatıyordum.
Tamam.
Ondan sonra edebiyat ya da tarih hangi ders varsa o gün bittikten sonra geri eve dönüyordum ben. Çünkü dönüş biraz sıkıntılı oluyordu.
Tamam.
Hem de mekan biraz sıktığı için hani çok kişi de kalmıyordu akşama.
E tabii.
Mekan değişikliği yapıp aynı motivasyonu tekrar sağlıyordum.
Ortalama 10 suları diyebilir miyiz çıkışın o zaman?
Evet, aynen.
Çok güzel. 10'da çıktın, yarım saat sürdü mü ev?
Oluyordu.
Yürüyordun yine.
10.30'da evdeydim.
Yatışa gel. Ya da yat dur.
Tam daha bitmedi.
Ha, daha bitmiş saat. Pardon.
Sizin dediğiniz bir şey vardı burada.
<chuckles> Ha.
Feni araya koyuyordum.
Evet.
Çünkü fen unutuluyor. Ve bunu hani soru bankası çözmekten ziyade tabii önceden konularım bittiği için video izlemiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bir kaynağın video ders kitabı vardı.
Hı hı.
Ondan notlar almıştım. Tekrar ediyordum onu.
Çok güzel.
Uyumadan yani yarım saat önce mesela o gün biyoloji ise onu yapıyordum. Fizik falan hangisini istiyorsam yani unuttuğumu hissettiğim ders çalışıyordum. Kendimi sınırlandırmıyordum yani.
Çok güzel. Tamam. Yani akışına bırak ve güzel götürüyordun zaten.
Aynen. Zaten branş denemesi çözdüğüm için sabah o konunun üzerine gidiyordum daha çok.
Süper.
Böyle tamamlamış oluyordum. Yatmam da 11-12 civarını sürüyordu. Şey 11.30-12 civarını sürüyor.
11.30-12. Sabah kalkışında yeniden 6.30-7 suları diyebilir miyiz yine?
Aynen. Ortalama 6 saat uyuyordum günlük.
Ortalama 6. Yani 6-7 arasından aşağı düşürme zaten önermiyoruz.
Evet.
Resmen senin bir günün böyleydi.
Evet hocam.
Hafta sonu aradan okulu çektik aldık böylece. Dershane yok.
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 Gitmedim.
O büyük süreç ne yapıyor Servet tek cümleyle?
Şimdi o zaman biraz daha uyuyordum. Hani zaten <laughs> günüm olduğu için 7'de kalkıyordum sabahları.
Evet.
7'de kalkıp hemen kütüphaneye gidiyorum evde kahvaltımı yapıp.
Yine kütüphanedesin.
Evet.
Harika.
8'de çalışmaya başlıyordum.
Hı hı.
Benim bir düzenim vardı. 2 yıldır yaptım. Her hafta sonu bir tane TYT denemesi çözüyordum.
Süpersin.
Önce o TYT denemesi çözüyordum 2,5 saat falan. Öyle sürüyordum.
Tamam.
Daha sonra bir molaya çıkıyordum.
Hı hı.
Moladan geldikten sonra peşine TYT matematik branş denemesi atıyordum.
Çok güzel.
Çünkü beynim hani bu zorluğa alıştırmaya çalışıyordum. Hani evet.
Yani yorgunluk üzerine bir yorgunluk daha hem de TYT matematikte.
TYT çözüyordum. Türkçeyi çözmüyordum onu çünkü pazar gününe saklıyordum.
Tamam.
TYT matematik çözüyordum. Üzerine o hafta sosyal ya da fenden birini çözüyordum.
Evet.
Hatta bazı haftalar ikisini de canım istiyordu. Çözüyorum yani sınırlandırmıyordum bunu kendime.
Hı hı.
Yani öğleye doğru saat 1-2 civarı TYT çalışmam bitiyordu benim.
Sonra full AYT.
AYT.
Çok güzel.
Sizin bir taktiğiniz vardı.
Hafta içi akşam, çok özür. Hafta içi akşam 5'ten sonra başlayan AYT operasyonu hafta sonu 2'den sonra başlıyor diyebilir miyiz?
Evet, günü yarıya bölüyordum yani.
Hah, çok güzel. Buyur, pardon.
Hem TYT'de daha çok çalışmış oluyordum, AYT'de hallediyordum.
Hı hı.
Siz son zamanlara doğru şey diyordunuz hatta. Masa başına kalkmayın diye. 3 saat çalışın ya da 4 saat, 1 saat, 1,5 saat dinlenin falan. Öyle bir taktik vardı.
Evet. Odaklanma süresini artırmak istiyorduk çünkü orada.
Evet. Ben bunu yapıyordum işte. TYT bittikten sonra molayı biraz uzun tutuyordum. Çünkü AYT zaten yoğun geçiyor.
Hı hı.
Hani enerjik başlamam lazım. Bir saat falan dinleniyordum.
Çok güzel.
Yemek yiyordum. Arkadaşımla geziyorduk beraber.
Çok güzel.
Zaten tam meydandaydı bizim kütüphanemiz.
Hı.
Eğlenceli oluyordu biraz da.
Harika.
Daha sonra her zaman yaptığım gibi AYT matematikle başlıyordum.
Hı hı.
Ondan video izlemem gerekiyorsa video izliyordum. Ama hafta sonları videodan ziyade soru bankası üzerine gidiyordum.
Çok güzel.
Yanımda iki tane yayın götürüyordum zor diyebileceğim.
Hı hı. Süper.
<clears throat> Önce
İsimleri de paylaşabilirsin bu arada. Sıkıntı yok.
yani 3D çözüyordum, orijinal çözüyordum bu aylarda.
Hı hı. Çok güzel.
Önce onlardan belirlediğim testleri çözüyordum. Daha çok zor testlere gidiyordum. Kolayları zaten okulda ve hafta içinde yaptığım için zorlar kalıyordu.
Hı hı. Tamam.
Bunların üzerine bayağı bir yoğunlaşıyordum. 3 saat falan sürüyordu. Yani burada ben soru sayısından ziyade aldığım verime önem veriyordum.
Verim değil mi? Öğrenme gibi.
Evet.
Tamam.
Mesela bir saatte bazen bir buçuk test çözdüğüm falan oluyordu. Ama orada mesela türevin yani 100 yıl önceki tarihine kadar iniyordum. Ya öyle diyebilirim.
Çok iyi.
Daha sonra matematiğim bitiyordu. Biraz yorgunluk oluyor. Tekrar mola veriyordum. Kahve molası falan yani yine
Hı hı. Uyumayacaksın değil mi? Orada da <laughs> kütüphanede uyumayacaksın.
yok uyumayacağım. YouTube'dan videolar izliyordum. Navigasyondaki bazı şey videoları da izliyordum tekrardan.
Hı hı.
Katıl vardı o zaman.
Evet. Şimdi katıl yok artık ama biliyorsun değil mi?
Evet.
Artık platforma geçiş yaptık.
Hı hı. Orada yani eski videolara dönüp dönüp tekrar izliyordum motivasyon sağlasın diye.
Hı hı.
Daha sonra sözel derslere başlıyordum.
Ve sen orada katıldı bir yıl bizimleydin.
Evet.
Yani en başından sonuna hiç ayrılmadın orada.
Hı hı.
Vallahi efsane.
Katılmadım hocam. Daha sonra sadece bir tane sözel ders koymuyordum ben.
Hı.
Hepsini koymaya çalışıyorum. Zaten coğrafyada bir 10-15 dakika sürüyor tekrar etmem.
Tamam.
Çok bir şey yoktu. Önce edebiyatla başlıyordum. Edebiyatta hızlıca en baştan tekrar ediyordum hafta sonları. Hafta içki tekrarlarım bölüm bölümdü. Mesela romandı, şiirdi ya da tanzimatsa bunda en baştan kitabı bitiriyordum yani hızlıca.
Hı. Parça parça. Çok güzel.
Bu bir saatimi falan alıyordum.
Hı hı.
Daha sonra ama benim hocamdan video izliyordum tarih adına.
Hı hı.
Ramazan Yetkin hocadan.
Hı hı.
Ben tarihi daha çok video izleyerek anlıyordum. Hani hikaye, şekil.
Seviyordun da zaten.
Aynen.
Çok güzel.
O yüzden hızlıca video izliyordum. Yine tekrar etmem gerekiyorsa tekrarımı yapıyordum.
Hı hı.
Sözellerde tekrarım bittikten sonra test çözüyordum.
Süper.
O güne planlamıştım mesela.
Hemen şeyi paylaşayım. Tekrar standartını öyle güzel anlattın ki hani bu Ebinans unutma eğrisi vardı hatırlarsın.
Hı hı. Evet.
Hani bu bir saat, bir gün, bir hafta, hatta onu ana kanalda attık ama maalesef o çok böyle gençlerin uyguladığı bir şey değil. Sen resmen onu otomatiğe bağlamışsın. Bu efsane bir şey.
İstemsizce oluyordu.
Bu mükemmel bir şey bu.
Tekrarım bittikten sonra hani elimde olan testlerden kendime belirliyordum. Mesela edebiyattan 3 test, tarihten 2 test, coğrafyadan bir test diye.
Tak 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 atıp çıkıyorum. Kaçta çıkacaksın kütüphaneden?
8'i buluyordu.
8'e çıkıyorsun.
Evet. Yani sabah 8, akşam 8.
Akşam? Ha, sabah 8, akşam 8. Tamam.
Aradaki molaları çıkarsak yani bir günlük 8-9 saat çalışıyordum bu aylarda.
Çok güzel. Çok güzel. Yani resmen mesai kavramı gibi kurmuşsun orayı.
Evet. Ya eğlenceli de oluyordu.
Tabii canım ya, bir öğrencinin eğlencesi. Tamam, bazıları kızacak hocam. <laughs> Neresi eğlenceli ama <laughs> öyle.
Ama zaten çarşıda hani meydanda olduğumuz için geziyoruz falan. Hani ortam da güzel oluyordu.
Sonuçta Sivas yani her yer. <laughs> Öyle bir övdü ki.
Sivas güzeldir hocam.
Hocam ya bilmezsiniz siz falan diyecek birazdan.
Sivas ince çizgimiz.
Ya ben her yere seminere gittim.
Bir gelemediniz hocam ya.
Ben Sivas'a seminere gidemedim biliyor musun?
Kaç kez yazdım size hocam.
En son <laughs> Genç Spor Bakanlığı'yla gelecektik biz. Deprem oldu o dönem. Sivas'ı iptal ettik mecburen.
İptal oldu ya.
Deprem bölgelerine gittik birçoğuna falan. Ya gidemedik bak, önümüzde yine seminerler var birçok yere.
En son biz gelelim diyecektik de gelemedik <laughs> maalesef.
<laughs> Vallahi kaldı öyle. Çok pardon. Artık kütüphaneden çıktın, eve gidiyorsun.
Çıktım.
Heh.
O arada yine videolar izliyordum ya da diğer motivasyon videoları falan izliyordum. Ben seviyordum böyle şeyleri.
Her cumartesi 20.25'te zaten gelen bir video.
Aynen. Yine yürüyordum. Hem zihnim açılıyordu. Güzel de oluyordu. Soğuk olduğu falan zaman yine yürüyordum yani.
Tabii.
Otobüse binmiyordum ben.
İyi yapıyorsun bu arada, çok iyi.
Eve gidiyordum. Şimdi günün bir yorgunluğu oluyordu tabii ama tatlı bir yorgunluk.
Tabii canım.
Yani zaten 8-9 saat çalışmışım.
Hı hı.
Denemeleri çözmüşüm. Netim de iyi. Yani bu hem motivasyonumu da sağlıyordu hem de rahatlık sağladığı için film izliyordum ya da arkadaşlarımla konuşuyordum.
Hmm. Çok güzel. Aa, seni rahatlatacak şey yani o.
Yani istediğim şey yapıyordum. Aynen.
Hak etmişsin ödül. Harika. Pazar peki?
Ama bu hak ettiğim videoları da gidip değişik şeyler izlemiyordum yani zamanımı çalacak.
Hmm.
Mesela psikolojimi nasıl daha sağlamlaştırırım ya da mesela iktisat istiyordum o ara. Bununla ilgili özellikle videolar izliyordum. Mesela bazı CEO'ların videolarını açıyordum motive etsin diye.
Hmm. Çok güzel. Geleceğe dair vizyon.
Aynen. Hem bir şey öğreniyordum hem video izliyordum, eğlenmiş oluyordum. İki işi bir anda yapıyordum aslında.
Süper. Hem psikolojik sağlamlık tarafına yatırım yapıyorsun, hem böyle geleceğe dair videolar.
Hı hı.
Harika. Peki dinlenme günü. Cumartesi dinlenmediğini anladık. Pazar biz hep dediğimiz bir şey var.
Pazar.
En az yarım gün dinlenmek zorundayız.
Hı hı.
Mart'a kadar da bu sürecek.
Evet. Yarım günde şöyle oluyor. İlk başta kalktığım zaman Türkçe denemesi çözüyordum. Çünkü hani cumartesi çözmemiştim.
Tamam.
O bir düzenim var. Düzeni de kırmamaya çalışıyordum.
Süper.
Denemeyi çözüyordum. Eğer istersen bir ufak tekrar ediyordum edebiyatta. Çünkü hani unutmasın diye.
Tamam.
Daha sonra açıyordum bilgisayarı. Benim bir Excel dosyam vardı. Sizin de planlama defterini yanına koyuyordum.
Hı hı.
Önce oradan ayarlıyordum mesela bu hafta hangi videoyu izleyeyim, hangi testi çözeyim, denemeyi çözeyim diye. Önce onu bir aylık plana bölüyordum. Daha önceden yapmıştım zaten. Onu kontrol ediyordum.
Çok güzel.
Onu Excel'den geçiriyordum bu haftada. Sonra da planlama defterine yazıyordum. O ara tabii müzik dinliyordum, yemek yiyordum, hani kahve falan içtiğim için hem motivasyonumu sağlıyordu.
Hı hı.
Yani hem de eğleniyordum. Ya masa başından bir 4 saat falan kalkmıyordum. Çok güzel oluyordu.
Çok iyi ya. Resmen önünü görmek için bir operasyon yapıyorsun.
Aynen. Sonra video izliyordum, film izliyordum. Dışarıda geziyordum biraz eğer hava iyiyse.
Yine Sivas merkez meydan.
Tabii hocam. <laughs>
<laughs> Sivas'ın <laughs> tarafında.
Yani rahatlayacağım şeyler yapıyordum. Ya burada
Çok güzel. Bir deşarj oluyorsun. Yine pazartesine.
kendini tanımak çok önemli.
Değil mi ya?
Yani yanlış bir tavsiye olabilir. Tavsiye olarak değil de yaptığım şeyi söyleyeyim.
Estağfurullah. Sen yaptığını söyle. Çünkü illa hani yatırım tavsiyesi değildir diye alta yazarız yani.
Değildir.
<laughs>
Son zamanlarda biz arkadaşımla mesela internet kafeye gidiyorduk.
Aa, burayı keselim.
Kesin.
Bunu.
<laughs> Ya çünkü hocam kendimizi bildiğimiz için hani ister istemez canımız istiyordu ve kendimizi durdurmayı da biliyorduk.
<laughs> Yok, söyle söyle. Aha.
Mesela o ara hocalarımız da şey diyordu.
Hmm. Ne oynuyordunuz onu söyle sen.
PUBG oynuyorduk hocam.
<laughs> PUBG.
<laughs> Hem rekabet hırslandırıyordu da biraz.
Eyvallah.
Yani o ara hani hocalarımız bizi de iyi tanıdığı için kimseye hani bunu yapın demezken bize yani gidin istediğinizi yapın çünkü kendinizi zaten kontrol ediyorsunuz diyordu.
Hmm. E tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki çok önemli.
Ya hem onu yapıyorduk, rahatlıyorduk. İstediğimiz gibi takılıyorduk yani.
<laughs> Video uzadıkça birazdan ya hocam bir gün bir var ya oynamışız falan diye.
Yok ama bu da lazım.
Tabii hocam.
Herkesin deşarj olma yöntemi farklı. Sen internette oyun oynayarak yaparsın. Bir başkası. Yeter ki bağımlılığa dönüşmesin bu.
Evet.
Yeter ki ödül mahiyetinde haftanın birkaç yerinde olsun.
Plana uymak önemli ya.
Bizim için yeterli. Hatırlarsın hani bir buluşmaya da yine gelmiştin. Yavuz Selim vardı sayısalcı.
Hı hı.
Hocam dedi ben neredeyse her gün dizimi izliyordum dedi. Yani her akşam açıyorum dizimi izliyorum. Niye? Günüm çok verimli geçiyor zaten. Ve dinlenme saatim vardı akşam. İzliyorum. Tık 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 akıp gidiyor.
İşte o dinlemede yapılan aktiviteyi de hem ders çalışma olsun hem gelecek için olsun ona uygun yaparlarsa daha bir tatlı oluyor.
Düşün yani. Kesinlikle. Aynen öyle. Ki o arkadaşı 140 bin küsür bin liradan 5-6 bin lira çekti ki OBP yüzünden biraz geriledi. 8 bin lira falan geriledi sonra.
Aynen hocam.
Ki senin de sıralaman zaten mükemmel, eşit ağırlıkta 331. Peki. Çok güzel oldu. Vallahi bir günü çok güzel aktardın.
Teşekkür hocam. Ne demek.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki de yani seninle tanışmışız. İyi ki de navigasyonluymuşsun geçen sene.
İyi ki de gelmişim. İyi ki de kullanmışım navigasyonu.
Yani iyi ki de oradaymışsın. Çünkü bu sene de çok daha iddialı gidiyoruz. Hatta şu an Aralık itibariyle yeni bir döneme başlayacağız. 6 ay operasyonuna başlıyoruz ve AYT'yi inanılmaz önemseyeceğiz. Belki böyle senin gibi arada kalan ya hocam bana da acaba gelsem çok iyi derece yapar mı diyen gençler varsa onlar da katılabilirler aramıza.
Hem de çok güzel arkadaşlar da edindik. Yani çevre olsun.
Evet, hala da görüşüyorsunuz burada.
Aynen. Burada da zaten varlar şimdi.
Ya burayı çekemiyoruz değil mi şu an bu kadrajda? O ekibi göremiyoruz değil mi? Yani orada pizza ortamı kurulmuş. Hatta Arda mı yiyor onu? <laughs> Arda yiyor.
Ekip gelmiş bile.
Yani orada bir ekip var ki şu an hatta bizi bekliyorlar mı, yiyorlar mı abi?
Beklememişler hocam bizi.
Ciddi mi? Yiyorlar mı, beklemiyorlar mı? Bekliyorlar. Ha bekliyorlar. Abi hemen de var ya.
Ha tamam.
<laughs> Şimdi o ekip bizi şu an orada <laughs> gösterebiliyor muyuz orayı? Çünkü bizim bütün o derece yapan gençlere bir tamam evet çeviremedik, tamam olsun.
Tam görünmüyor hocam.
Pizza yiyen gençler, orada bir sözümüz <laughs> vardı. Pizza yiyeceğiz beraber diye. Şimdi o zaman istersen gidip yiyebiliriz.
Pizzaya geçelim hocam. Tabii ki hocam.
Görüşmek üzere. Güle güle. Tamam.